Şimdi temel devre elemanlarını dün öğrendik. Başladık. Bugün şemaya girdik. Şemadan baştan sona terimleri inceleyerek, o arada o terimlerin ne ifade ettiğini, işte D F modsa D F modu nedir? İşte haberleşme protokollerinden denk geldiklerimizi anlatmaya çalıştık. Şimdi geldik, işlemcinin voltajlarını işledik. Tabi bunları ne yapacağız? Tekrar bir daha ölçerek ve Z X V'yi kullanarak işi daha basitleştireceğiz. Biz şu an zordan gidiyoruz. Sonra işi daha nasıl kolaylaştıracağımızı Z X V'yi vesaire kullanarak ne yapacağımızı göreceğiz. Şimdi neye geldik? Nedir? Nand. Neydi NAND'ımız?
Hafıza.
nand bizim hafızamız.
Hafıza yazılı olduğu, hafızanın olduğu entegre.
Harika. Evet. Ne dedik? NAND'ı üç tane ana bölümden oluşur dedik. Yani ana dediğimiz demek ki bunların kendi içlerinde ara bölümler oluşabilir. Ana bölümlerden bir tanesi nedir? Bot alanı. Bir tanesi işletim sisteminin olduğu alan. Bir tanesi de kullanıcı alanı. Şimdi NAND'ın da çalışma voltajı var. Yani tükettiği bir voltaj var. Burada gördüğümüz, hemen baktığımız zaman NAND'a gelen bir tane voltajımız var. Kaç?
Bir iki attı.
bir nokta iki. Kapasitörleri falan artık zaten okuyabiliyoruz. bir, iki, üç, dört tane kapasitörümüz var. Giriş yapmış. Yine sağa doğru gittiğimiz zaman ne var?
Üç sıfır
üç volt hattımız var. Doğru mu? üç volt hattımız var. Gelmiş bu üç volt hattımız yine kapasitörlere uğramış. Devam etmiş. iki de burada var. Ondan sonra entegrenin yine üç tane bacağından girmiş, değil mi? Yine bir hattımız var. Yine bu hangi hattımızdı bizim?
bir sekiz attı.
bir sekiz hattımız. Zaten nereden anlıyoruz bunun genel hat olduğunu? Hem sayı numaralarından anlıyoruz hem hat isminden anlıyoruz zaten.
Kalın çizgi.
Bu bir sekiz cihazın ortak dolaşan hatlarından bir tanesi.
Giriş
Geriye kalanlar neydi? Bizim NAND'da olan data haberleşmelerimiz. En çok kim haberleşecek NAND'la?
İşlemci.
İşlemci. İşlemciden gelen reset hatları, haberleşme hatları, dataların yazılıp çizildiği hatlar. Şurada sadece bilmeniz gereken bir husus var. Şimdi yeni bir yerle karşılaştık. Şimdi elektronikte iki tane rezistör seri bağlanırsa iki tarafına zıt kutup uygulandığı vakit ortada gerilim bölücü, yani gerilim bölünür. Yani voltaj bölünür.
Voltaj ayrıca.
Peki benim burada bir sekizim varsa burada olması gereken voltajım bu sefer kaç olur?
sıfır dokuz mu?
sıfır nokta dokuz.
Geriye düşüyor.
Bakın burada sıfır dokuz yazmaz. Yani voltajı vermez. Bu elektronikte bir kanun. İki tane e, rezistörü seri bağlarsam bir tarafına artı bir tarafına eksi verdiğim zaman ortada kaç alırım? sıfır dokuz alırım. Bunu burada aslında testte de yapabiliriz. Hazır rezistörümüz var. Bağlayıp test edebiliriz. Tamam mı? Unutturmayın. Yapalım. Yani öyleyse ben bu rezistörlerin bağlantı yerlerinin ortasını ölçtüğüm zaman kaç okumam lazım? sıfır dokuz. Öbür tarafını okuduğum zaman bir sekiz.
Bir sekiz.
Bu bir gizli voltaj. Yani ben bu voltajı burada sıfır dokuz okuyorsam büyük ihtimal benim şu iki rezistörüm sağlam demektir.
Tamam.
Ölçümü de ne yapmış oluyoruz böylece?
Sağlamış oldum.
Heh, hem sağlamış oluyoruz hem kısaltmış oluyoruz. Anladık mı? Bunu nerede görürseniz görün. Burası iki olsaydı bire düşecekti.
Bire düşecek.
Gerilim bölücü. Tamam mı? Yine NAND'ın ne? Data hatları, işlemciden NAND'a, NAND'dan işlemciye vesaire vesaire haberleşme hatları. Demek ki benim burada görmem gereken kaç tane ana voltaj var abi? bir, iki ve üç.
Üç tane voltaj var.
üç tane voltaj var. Tabii ki ben şu an bu voltajların nereden geldiğini görmüyorum. Şu an bana sadece neyi anlatıyor?
Nant'ın voltajı.
NAND'ı anlatıyor. Şimdi ben bu NAND'ın voltajının nereden geldiğini görmek istersem şu hat ismini kopyalarım. Kontrol C yaptım. Kopyaladım. Kontrol F yaptım. Yani find, bul dedim. Kontrol V yaptım. Bu hattın ismini aratıyorum. Hemen bakın bir yere geldim. Ama nereye geldiğime şöyle bir baktığım zaman daha beslemeye henüz gelmediğimiz için beslemeyi şu an işlemeyeceğiz. Sadece nereye geldiğini gördük.
Beş.
Beslemeye geldiğini gördük. Bakın neydi beslemenin adı? Kod adı A D I. Ney? Ana besleme ünitesi. Diyor ki bu ana besleme ünitesinde neler içerir? Buck devreleri var diyor. L D O devreleri var. Titreşim sürücüsü, işte otuz iki K ve şarj olayları bunda dönüyor diyor. Kaç bölümde işlemiş?
Üç bir.
üç bölümde, şu an birincisi. Tekrar ben NAND'ıma geri döneyim. Konudan kopmadan. NAND'ı işliyoruz ya. Şimdi NAND'ın altından doğru devam edelim. Burada herhangi bir sormak istediğiniz bir şey var mı?
Aşağıdan Nant'ın
Data, data hatları, voltaj hatları. Yine bir sekiz, yine ayrı bir hat daha var. Görüyorsunuz.
Nereye geldi? İşte kamera, aynen ekran ve P C I Express haberleşme protokolünün kullanıldığı.
Ekran.
Şimdi tekrar bana ne yapıyor? Anlatmaya devam ediyor. Şimdi şurayı çözümleyelim mesela.
Geri kamera.
Ne diyor?
Arka kamera.
Arka kameradan işlemciye M I P I data sıfır attı.
An işlemci.
Yani demek ki benim, e, resim çektiğim zaman ve o resmin bir kod olarak yazıldığı gittiği data hatları bunlar. M I P I hatları. Tamam mı? Bunu unutmayın. Neymiş? M I P I hatları datanın, görüntünün işlendiği hatlar. Tamam. Yine bakın ne var? Yine bir sekiz hattı var. Şimdi bakın kameranın haberleşme protokolü var. Yani kameranın, e, haberleşme protokolünden kastım görüntünün işlendiği hatlar değil. Kameranın işlemciyle veya başka bir yerle haberleşmesini sağlayan hatlar var. Ne hatları?
S C L S D L hatları mı?
He, ama ne hatları? I iki C. Tamam mı?
I, I kareli.
Heh, karece.
Meşhur
Bazı cihazlarda da I üç C. Tamam mı? I üç C hesabı. Bunlar zaten S C L ve S D A hatları, I iki C hatları kaç voltla beslenir? Kaç voltla data taşınır?
bir sekiz mi?
bir sekiz. Tamam mı? bir sekiz. Zaten bakın bir sekizde ne yapmış? Bir tane restörle, e, girmiş, hatlara beslemesini yapmış. Yani S D A ve S C L'nin çalışma gereken voltajı bir nokta sekiz. Bunu biz nerede de hatırlıyorduk? Error dokuz hatasında ne dedik? İşlemcinin o gelen haberleşme hattı tam gelemediği için E E P ROM'a o data transferleri olmadığı için cihaz ne yapıyordu? dokuz hatası veriyordu. Tamam mı? Orada da ne? Demek ki ben o restörleri ölçeceğim zaman kaç görmem lazım?
Bir sekiz bir.
bir sekiz. Yani orayı incelemesem dahi I iki C hattı olduysa orada görmem gereken voltaj değerim benim bir sekiz. Ne dedik? Yine clock hatları shutdown. Bak işlemciden arka kameraya shutdown. Yani kapama.
Kapama.
Yani ben kamerayı kapatamıyorsam demek ki bunda bir anormallik var. Yine işlemciden Stockholm aynı bölgeye olduğu için burada anlatmış. Yine data hatları. Buradan devam ediyoruz. Şimdi bakın ne yapmış bize? Bir ayrı sayfa olarak neler anlatmaya çalışmış?
Home tuşu.
Buton. Home tuşu da var bunun içinde.
Bütün tuşların içinde.
Diğer tuşlar da olabilir.
Burada da bakın bir tane sokete geldik. J sıfır sekiz sıfır bir. Ne demiştik? Soketlerin hepsi J harfiyle başlıyor zaten.
Şey.
Bir tane boşta bacağım var bağlı olmayan. on ikinci bacağım. Şurada on dört ve on üçün nedir?
Şase.
Şase. Görüyoruz değil mi? on dört ve on üç şase. Bu hat buna dahil mi? Şu. Hayır, bu ayrı hat.
Değil. Değil.
E, bu zaten a-, aynı olsaydı burada bir yuvarlak olurdu.
Onlar evet.
Doğru mu?
Bağlantı,
Bağlı.
Burada bir t-, şeyimiz yok değil mi?
bağlantı noktası olurdu.
Evet.
Takıntı şeyimiz yok. on beş ve on altıda neymiş? Bakın.
Şase yine.
Yine şase. Değil mi? Gelmiş buralara. Ne diyor burada? Butondan işlemciye hold key. Neydi hold key?
Kilitleme.
O orta tuş.
Hold key.
Pardon, power tuşu.
Heh, power tuşu.
Power, power on off yani.
Orta tuş neydi?
Sol tuşu.
Menü key.
Ha, pardon.
Menü key, tamam mı? Burada orta tuş diye yazmaz.
Pardon.
Menü key. Rear mic. Rear mic ne?
Yani
Arka mikrofon.
Arka mikrofon. Kodekten arka mikrofona bias konnektörü. Arka kameradan strobe. Neydi?
Kirişler.
Flash.
Harika. Flash. Flash işi. Ama bakın ne var burada? Ne gördük?
Ne diyorsun?
N T C gördük. Yani sıcaklık.
Termik.
Termistör, sıcaklık termistör.
Harika. Termistör. Tamam mı? İki tane de bakın kalın bir çizgiyle bakın ne var? Strobe driver to L E D var mı?
Ekstremata. Gün ışığı.
Heh. Sıcak beyaz, soğuk beyaz. Bakın bununla hemen şöyle yaparız. Hemen şöyle warm L E D, cool L E D yazdığınız zaman resimlere dahi tıklasanız hemen göreceksiniz. Sıcak beyaz, soğuk beyaz. Tamam mı? Burada bir şeyimiz yok değil mi? Yine devam edelim. Sol butonlar olarak ele almış. Ne koymuş? İşlemciden ses up, yukarı, ses aşağı.
Yukarı. Aşağı.
Ringer A.
Sessiz ama.
Yan sessiz tuşu var ya.
Evet.
Ringer. Zil sesi ringer.
Sessiz
Oradan aklınıza gelsin. Yani unuttun. Yani zil sesinin ismini unuttun. Şemadaki ismini bilmiyorsun. Nereden bağlanıyor bu zil sesi kardeş bu anakarta? Konnektörden bağlanıyor. Konnektörün ismine bak. Board'un yüzünden. Ne board'un e, sallıyorum ismi J sıfır sekiz bilmem kaç. J sıfır sekizi arat. Zaten yolları gördüğün zaman şak diye aklına gelecek yani.
Böyle ayar bulmuşsun.
Yani hepsini illa ezberleyeceğim diye bir kaydı da yok. Sonuçta gelebiliyorsun aynı yere.
Burada yine ses tuşlarındaki diyotları anlatıyor. Bakın yine bu zil sesinin sessiz alma tuşu ne yapıyor? Bir tane kapasitör var. Doğru mu? Kapasitörden ne yapıyor bir tane?
Filtre oluyor.
Filtreye uğruyor. Peki ben sallıyorum bu filtreyi ölçmek istersem. Ya şu an tamamen sallıyorum. Bu filtreye yerine bir avometrenin propunu bu kapasitörün şase olmayan tarafına değil canlı tarafına tutsam. Öteki propu da bu zener diyotun bir başına tutsam. Ne ölçmüş oluyorum?
Filtre.
Filtre ölçmüş oluyorum. Yani sallıyorum benim elimde bir bobin var. Ta board'un öteki yüzeyinde bir bacağı buradaki kapasitörde, bir bacağı orada. Ben buralara avometremin propunu koyduğum zaman neyi ölçmüş oluyorum? Bobini ölçmüş oluyorum. Yani aradaki parçayı ölçmüş oluyorum.
Bobin dört.
Yine anlatıyor. N T C'si var bakın strobenin, yani flash ışığının. Hani bazen diyor ya flash ışığını yakmıyor, çok sıcak. Kameradan da kaynaklanabiliyor. Bu hattan da kaynaklanabiliyor. İlk önce kameraları denemek gerekiyor. iPhone yedide falan mesela kamera takılı olmadığı zaman, e, ön kamera arka kamera olmadığı zaman flash ışığını yakmıyor.